Değerli seyirciler, öncelikle YouTube kanalıma abone olaraktan bu kültüre destek verebilirsiniz arkadaşlar. Biz bu koyundan çok para kazandık. Ben para kazanacağım dersen koyunculuk yap arkadaş. Koyunu güden mutlaka para kazanır. Güdebilirsin arkadaş. Güdeceksin arkadaş. Cenab-ı Allah bu sene maşallah otumuz iyi. Değerli seyirciler, imkanı olan elli koyun taşısa net beş yüz lira para bırakır arkadaş. elli koyun net. yüz koyun taşırsan bin lira para bırakır. Bu da güzel paradır arkadaş. Değerli arkadaşlar, <clears throat> arkadaş bu koyun dağdan yer, gölden sulanır. Bizim bölgemizde kışın sağ olsun arkadaşlar bahçelere seslenmiyor, güdüyoruz. Gütmesen de dağlar fabrika, dağa git bir şekilde arkadaşlar olur. Değerli arkadaşlar, bunun güdüm sistemi sabah dokuz, on, on bir, on iki, bir, iki gibi eve getireceğin arkadaş. dört saat güdersen, azıcık da yem dökersen bu olur arkadaş. Ama yazın ya ne kadar güdebilirsen güt. Bunun şimdi şeysi yok ki. Sınırı yok gütmenin. Dayanabildiğin kadar dayan gece gündüz. Canavara kaptırma. Başka bir sıkıntısı yok arkadaş. Bak da köpeğimiz de orada bak. Allah'ın izniyle kancığımız koyundan kalmıyor. Ay! Bir değneğiyle bir ıslık arkadaş. Şu anda bunun sermayesi. Ama kimse gütmek istemiyor. Yani yük yük para vererekten, para harcayaraktan para kazanmanın peşindeyiz. Para harcamadan para kazanmanın peşinde çok adam, az adam var arkadaşlar. Para kaz harcamadan para kazanmanın peşinde çok adam var. Neden diyorsun derseniz, ben arkadaş her taraf ot, dağlar fabrika. Ya yüz koyun gütsen bin lira para bırakır sana. Az mı yeter ya? yüz koyun bin lira para bırakır arkadaş.
Az para değildir. yüz koyuna iki yüz lira, azından iki yüz lira masraf ederekten bin lira para kazanırsın. O bin liraya para kazanmak için tarımdan iki bin lira, üç bin lira harcayaraktan bin lirayı zor kazanırsın. Bizde tarım da var. Ama ben e, tarım, hayvancılık ayrı bir sektördür ama hayvancılık tarımdan fazla kazanır arkadaş. Ama güdeceksin. Değerli arkadaşlar, her zaman anlatıyorum da dağlar fabrika. Şimdi bunun güderekten günlük üç dört saat güttüm bunu yeter arkadaş. İlle de gütmen lazım. Gütmedikten sonra bu işi yapma. Yani güdemiyorsan bu işi yapma arkadaş. Yem dökerin. İstediğin kadar yem dök. Sana bir şey bırakmaz ama güdersen sana bırakır arkadaş. Az ve çok bir şeyler bırakır. Çobanı onuncu sınıf adam görüyorlar. Fakat çoban onuncu sınıf falan adam değil, birinci sınıf adam. Neden birinci sınıf adam? Ülkesine ve ekonomiye, dünya, Türkiye, ülkeye çok büyük katkıda bulunur çoban. Çoban koyunu güderse et üretir. Çoban koyunu güderse süt üretir. Çoban koyunu güderse peynir üretir. Çoban koyun güderse yün üretir. Arkadaş çoban koyunu güderse gübre üretir arkadaş. Gübre, gübre. Fenli gübreden ben derim ki bağ bahçeyle uğraşan arkadaşlar fenli gübreden uzak durun. Topraklarımızı bitirdi, çoraklaştırdı. Atın koyun gübresini ya. Koyun gübresi atın ki görün bağ bahçe, elma, kiraz, şeftali, erik nasıl oluyor. Yani koyun gübresinin üstünde gübre yoktur. Kim derem derse desin. Ama biraz zor geliyor, meşka, meşakkatli geldiğinden dolayı kimse atmak istemiyor. Para kazanacaksan koyunu güt. Kazanırsın arkadaş.
Geçimini sağlarsın bir şekilde. Geçimini sağlamak değil mi? Niçin çalışıyoruz? Karnımız doysun. Allah'a şükür. Malımızın da karnı doydu mu Allah'a şükür ederiz biz. Kat kat para yığacağız diye bir hedefimiz yok. Ölmez gitmez hayvancılık bir sektördür arkadaşlar. Ölmez gitmez ata sektörü. Arkadaşlar Şubat bugün on mu dokuz mu tam bilemeyeceğim ama ota bak arkadaş. Şu yerdeki ota bak. Bu otu koyunu güdersen kazanıyorum. Gütmezsen hiçbir şeye faydası yok arkadaş bu otun. Maşallah koyun ottan ses getiriyor. Ottan ses, ses getirirse ot vardır arazi demek. Arkadaşlar biz de bu işin sonuncusuyuz. Yapacak adam da kalmayıp gider. Ama yapan para kazanır arkadaş. Arkadaşlar zamanında biz yüz koyun yapağısıyla Boğazova'dan bir dönüm tarla alıyorduk. yüz koyunun yapağısını sattık. seksenli yıllarda, yetmiş dokuz seksenlerde bir dönüm tarla aldık. Yani bir dönüm tarla şu anda en kötü şartta yüz bin lira. Yani koyun demek ki bir koyun bin liraymış arkadaş, bir kilo yapağı bin lira. Çok güzel para. Şimdi arkadaşlar şimdi yapağı çöpe atıyoruz arkadaş biz. Çok alan satan yok bunun yapağısını fazla. Biz çöpe atıyoruz arkadaş. Ben bildim bileli yani en az otuz sene, otuz senedir bu ülke arkadaş eti yurt dışından ithal ediyor. otuz senedir eti yurt dışından ithal ediyor. Arkadaşlar İthal çözüm mü? Vallahi çözüm değil. Bak şunu iyi bilin.
Ee, elin atına binen tez iner arkadaş. At kendin olacak. Bak bunu unutmayın. Elin atına binen tez iner. At kendin olacak. Bu ne kadar da devletimiz destek de verse, hibe de verse bu bazı bölgelerde bu bitecek arkadaş. Bunun tek bitmeme bir yolu var. Bu koyunu güden üç dört kişi var. Bu hanenin bir tanesini sigortalı yaparsa devlet belki sigortasını karşılarsa bu iş biraz yapılır arkadaş. Bizler geçtik. Ama bu koyun bitecek. Yani Türkiye'de hayvancılık bitecek. Ee, yapay et diye bir et çıktığı söyleniyor. Ben görmedim. Yapay ete halk yapay et yemeye zorlanacak arkadaş. Buna ister katılın ister katılma. Benim tespitime göre. Yapay et. Bu da şöyle nasıl şimdi biliyor musun? üç beş zengin bu eti yapmış. Bunu halka yedirecekler arkadaş. Hiçbir zaman için para kazanmayla, para kazanma peşinde olan insanlar hiçbir zaman için kimseye acımaz arkadaş. Acımaz. Bak şunu samimi konuşuyorum. İnsanlar tembelleşti arkadaş. Adam kilometrelerce geliyor. Bizim köyümüzde iş yapıyor. Ağaç budağıyor. Mantar sektörü var. Bunun indiriyor, bindiriyor. Dört defası olan ben ağayın diyor, evde yatıyor arkadaş. Olmadı işte. Çobancılık biraz horlanan meslek oldu. Hepimiz çocuklarımızı okutalım, devlet memuru yapalım diye çalıştık. Allah'a şükürler olsun. Okudabilen okuttu, okudamayan okudamadı. Bize göre Güzel bir meslek. Bir de şöyle bir şey var şimdi arkadaş, gençlik hemen ani dakikada para kazanacak. Arkadaşım hiç böyle anında para kazanma bir sektör yok. Hayvancılık da olsa yok. Bu para kazanır fakat bunu güdeceksin. Gütmezsen bu da sana vermez. Durduğu yerden para getirmez arkadaş hiçbir şey. Emek vermen lazım. Çaba harcamak lazım. Apalaman lazım. Yani durduğu yerden kimse kimseye para kazandırmaz mı? Kazanamazsın da. Arkadaşlar köylerde hayvancılık bitti. Büyük sektörlerin eline geçti. Büyük sektörün eline geçse iyi mi oldu? Hiç olmadı. Daha kötü oldu. Daha kötü oldu. Herkes et pahalı diye çığırışıyor. Daha ucuz et. Şimdi et pahalı diye herkes ağlıyor. Daha çok ucuz. Bir gün gelecek eti, eti çoğu kişi yiyemeyecek arkadaş. Lüküs olacak yani. Mümkünü yok yiyemeyecek. Yılda kurbanı zor kesiyor vatandaş. Ya mal pahalı diyorlar lan kardeşim. Ahırında dört tane, ahırında yirmi koyunla bir inek besle. Ulan sen de besler, kurbanını da kesersin. Yılda da iki yüz milyarlık dana satarsın. Kurbanını da kesersin. Yiyeceğin, içeceğin, peynirini, yoğurdunu, yağını, sütünü de karşılarsın arkadaş. Ya köy yaşamı bu ya. Ya vatandaş çok yakında ete, süte sıraya girecek. Zaten sıraya girdi yani. Süt sırayla satılıyor ya. Ne demek yani? Adam diyor ki şimdi benim param var. Ben alırım yerin. Vallahi senin paran da geçmeyecek bugün. He, paran da geçmeyecek. Benim param var, o benim altınım var, benim dolarım var diyen adamlar bir gün gelecek. Hayvancının kapısında yatacak. Bana bir süt ver bir kilo diye. Bak bunu göreceksiniz çok yakında. Bol parası olan, altını olan, gümüşü olan, dolarları olan, lan bırak kim üretirse üretsin, ben param var alırım, ben bunu alırım yerim diyen bir gün gelecek. Altını yiyemezsin. Gümüşü de yiyemezsin, doları da yiyemezsin ama gıda işine geldiğin zaman üreticinin kapısında yatacak. Yatacak arkadaş. Tabii ki şu anda paramız bol, yurt dışından ithal ediyoruz ama bilmiyorum yani ben atasözü hiçbir zaman için boş değildir. Elin atına binen tez iner. Arkadaş üretici olacaksın sen. Tamam paran var getiriyorsun ama sen şimdi getirdin bittin. Senden doğan ne olacak? Ondan sonrası ne olacak? Kardeşim düşündüğün zaman Geniş düşünmek lazım. Dar düşünmeyeceğim. Ben yüz yıl sonra bu köyün, yüz yıl sonra bu köyün nereden ne şekilde faydalanacağının düşüncelerini düşünürüm. Bıraksan on yılı, beş yılı, bir yılı, iki yılı, yüz yıl sonra burası ne olur? Yani burada yüz yıl sonra burası acaba niye muhtaç olur diyerekten onu düşünürüm. Yani ta sınırımın öteki ucundaki bir çakıl taşını düşünürüm. Bir gün gelecek faydası olacak diye. Bir gün gelecek şu dağlar yine kapkara davar sürüsü olacak. Dağ, dağına sahip çıkabilirsen. Bir de o var. Dağına sahip çıkabilirsen arkadaş yerine yurduna sahip çıkacaksın. Gençliğin sonu ihtiyarlıktır. İhtiyarlığın sonu ölümdür. Fakirliğin sonu zenginliktir. Zenginliğin sonu da fakirliktir. Bak bunu hiçbir zaman için unutma. Bak zenginliğin, fakirliğin sonu zenginliktir kanaat ederekten. Zenginliğin sonu da fakirliktir arkadaş. Allah kimseye de kimseye muhtaç etmesin. Zengin olmak istersen kanaat yeter. Bak zengin olmak istersen kanaat yeter. Düşman kazanmak istersen nefsin yeter. Nefsin, nefsin. İbret almak istersen de ölüm yeter. Bir arkadaşımız, anamız, babamız ölüyor. Cam mezarlığa gidiyoruz. Mezarlığa kadar varabiliyoruz. Hadi girsen oraya. Giremezsin, zamanın gelmezse giremeyeceksin. Böyle arkadaşlar işte. Değerli arkadaşlar. Güt koyunu adam olursun. Para kazanırsın. Kimseye seni muhtaç etmez. Namerde muhtaç olmazsın. Yeter ki güt, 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 güt. Üretim, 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 üretim. Üretim bitiyor arkadaşlar. Üretim bitiyor. Üretim bitiyor arkadaşlar. Üretim bitiyor. Üretim bitiyor arkadaşlar.
Değerli izleyiciler, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.